Ne yapıyorsunuz bu soğukta sokakta? He? Ne yapıyorsunuz? Nereye? Veterinere gidiyoruz arkadaşlar. Beşiktaş'ın bakalım durumuna göre kısırlaştırması ve göz ameliyatı. Diğer çocuğun da bitmeyen iltihap enfeksiyon sorunu. Bakalım hayırlara çıksın inşallah ikisinin de durumu. Verecek ya. Biraz alış kızım, çıkacağım diyor. Kısırlaştırmadan getirdim. Gözüne de ufak bir operasyon yapıldı ama e, çok darmış galiba göz kanalları. E, göz akıntısını işte takip edeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Bir şeyler söyledi veteriner ama. Çıkar istersen abisi. Çıkmak istiyor baksana. Ben dedim önce bir onun kokusuna falan alışsınlar, sonra olay çıkıyor. <laughs> Kızım kısırlaştı bakayım. Senin yaranı sevsinler senin. Ameliyatını sevsinler. Arkadaşlar bu kadar kocaman tıraş edildiğine bakmayın. Minnacık tek bir tane dikiş var yani. Ay, bizimkiler de telaşe içindeler neler oluyor diye. <laughs> Sen o çantayı tanıyorsun değil mi? Kopi. Cookie. Cookie. Koyayım mı seni de çantaya, hatırladın mı? Bunlar da çantayı inceleyip korkuyorlar. Ay işte dur, çevirsene şu ameliyat şeysine bakalım. Dur bakayım bakayım. Heh. Bakın nokta kadar dikiş. Mikrop kapmasın, tüy ka- kaçmasın diye geniş tıraş ediyorlar. Evet arkadaşlar, gel gelelim bu çocuğa. Bu çocuğun zaten sorunlarını biraz biliyorsunuz. Sokağa atıldığından şüphe ediyoruz. Fakat e, biliyorsunuz ilk kliniğe götürdüğümde çocuğumuzun iki ay kadar önce e, sağ ayağının, sağ arka ayağının e, kırıldığı ve yani iki iki buçuk ay kadar sürede orada bazı lezyonlar oluşup kemikleştiği, e, bunun tekrar kırılarak yeniden ameliyat edilmesinin de çok e, meşakkatli olduğu, e, yani bir de bu kadar kaynamışken tekrar ne kadar sürede iyileşir, e, yani çok e, yaşamsal ya da yürümesine engel teşkil etmediği için veterinerimizle ortak kararımız e, ameliyat olmaması yönündeydi. Lakin bu çocuğumuzun şöyle bir sorunu daha var.
Kulağında biliyorsunuz bitmek tükenmek bilmeyen, zaten ben bunun ayağının kırık olduğunu bile fark etmedim. Çünkü çok böyle hafif bir e, sekiyor. Yani e, ne yürüme problemi falan hiç yok gibi neredeyse. Ama benim bunda dikkatimi çeken kulağındaki akıntıydı. E, bu kulağındaki akıntı için götürmüştüm. Zaten genel muayenesinde e, bakılan röntgende çıktı ayağındaki durumda. Yani e, insana çok alışık. Bu nedenle biz bunun daha önce evde bakıldığını düşünüyoruz. Belki de işte yaralı halde alındı da tedavisi masraflıydı diye e, yaptırılamadı. Onun için terk edildi. Yani hiç bilgimiz yok. E, daha önce altı gün altı tane antibiyotik hapı vardı. Onları kullandık. E, ve kulak damlası vardı. Fakat hiç mi hiç fayda etmedi. Fayda etmeyince ben altı günlük süreyi doldurunca bir iki gün daha bekledikten sonra işte Beşiktaş'ımızla beraber tekrar kontrole götürdüm. İnanın artık böyle günlük temizlememe rağmen o kulağındaki iltihaplar daha iç kısımlarda pelte pelte, e, böyle resmen cımbızla çekip aldık yani. Arkadaşlar en sonunda şuna karar verdi veterinerimiz. Özel bir ilaç var, ismini ben bilmiyorum, söyledi veterinerimiz ama e, yani İstanbul dışından sanırsam geldi bu ilaç. Üzerinde ismi yok. Gerçi veteriner biliyor, lazım olursa. E, dört yüz T L civarında. Birkaç gün bunu kullanacağız dedi. Gel, nereye gidiyorsun, gel. Birkaç gün bunu kullanacağız dedi. Ondan sonra işte e, durumuna bakıp e, doku alıp fakülteye, patolojiye göndereceğiz dedi. Çünkü yani ne antibiyotikle ne damlalarla bitmeyen içeride bir sıkıntı var. Çok iç kısımlarında kulağın. Şimdi ben de e, bunu kullanmaya başladım. E, şu işte e, damlasını. Biraz böyle koyuca, bu muhallebimsi bir şey. Normal e, kulak damlası gibi değil. Bakalım yine ak- akıntı var mı? Var. Fakat damla bir bitsin. Bakalım e, doku alın, alınsın, fakülteye gönderilsin. Ondan sonra şimdilik bizimle beraber, yani bu çocuğu merak etmeyin. Sağlığından emin olmadığım sürece ne kimseye veririm ne sokağa bırakırım. İyi olana kadar e, zaten eğer ki sahip çıkan olmazsa da öyle pat diye sokağa da bırakmam.
Gene üzerinde düşünürüz ya da gündüzleri beraber çıkarız. Akşam beraber döneriz. Bir süre öyle bakarız, durumunu takip ederiz. Ama şimdi bunları konuşmak için çok erken. Neden diyeceksiniz? Çünkü İstanbul'da hava çok soğudu. Zaten bu çok perişandı. Bu iyi olmuş hali. Bir de veteriner bayıldı bayıldı tüylerine. Arkadaşlar bakın, Hill's mamayla şu Proplan konserveleri karıştırıyorum. Ee, birazcık toparlanmaya da başladı. Ay, yalnız durmadan sevilmek istiyor. Bizdeki durumlar böyle arkadaşlar. Ee, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Benim en büyük isteğim bu. Abone olmayan varsa kanalımıza abone olarak bana bu yolda destek olursa, destek olursanız çok çok sevinirim. Allah hepimize kolaylıklar versin. Allah'a emanet olun arkadaşlar.